Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün köyümüzün bahçesini tanıtacağız. Ben burada yazın piknik yapıyorum arkadaşlarımla ve kuzenlerimle. Salıncak kuruyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Sallanıyorum. Aa, burada çiçekler açmış. Çok güzeller. Arkadaşlar ben doğayla iç içe olmayı çok seviyorum. Çiçekleri çok seviyorum. Ağaçları çok seviyorum. Zaten evde de çiçek besliyorum. Evet arkadaşlar. Böyle fındık bahçeleri var. Biz burada yazın fındık topluyoruz. Benim küçük bir tane sepetim var. Ben onun içine topluyorum. Burada muz ağaçları da var arkadaşlar. Muzlar ama olmuyor. Küçük küçük oluyorlar genelde. Hadi gelin şimdi fındık bahçelerini daha yakından inceleyelim. Burası yaza, burasını babam yaza doğru temizletiyor. Şimdi yapraklar yeşil yeşil olmuşlar. Bunlar yaza doğru çok güzel fındıklar olacaklar. Ben de onları küçüklüğümden beri bir küçük sepetim var. Onları topluyorum ara ara gelip. İşte bu da bizim fındık bahçelerimizden biri. Bugün size biz meyve ve sebze bahçemizi de göstereceğiz. Ben burada yazın hiç oyuncak olmadan bile eğlenebiliyorum. Kendi kendime çok güzel oyunlar kuruyorum. Bazenleri e, kuzenlerim geliyor. Onlarla birlikte sa- saklambaç, ebelemece, yakalamaca, onun gibi çok güzel oyunlar buluyoruz. Oynuyoruz. Çok eğleniyoruz. Ben bazen kendi başıma da meyvecilik, sebzecilik oynuyorum. Bazen kuşlarla arkadaş oluyorum. Ve onlarla birlikte şarkı söylüyorum. Şu anda kuşlar da bizimle birlikte biz yürürken şarkı söylüyorlar duyduğunuz gibi. Şimdi biz bu arada meyve bahçesine doğru gidiyoruz. Meyve ve sebze.
Meyve ve sebzeleri ben e, annemle birlikte ekiyorum. Sonra mesela domatesler oluyor. Domatesleri annemle birlikte, e, ablam da geliyor bizimle. Ablam, annem, üçümüz birlikte domates topluyoruz, biber topluyoruz. Çok güzel meyve sebzeler topluyoruz arkadaşlar. Burada da bir sürü çiçek varmış. Hepsi çok güzeller. Sarı sarı, mor mor, pembe pembe. Hepsi doğaya bir renk katmış. Arkadaşlar şu anda burası biraz boş ama çiçeklerle doldu. Çünkü biz daha bahar ayında olduğumuz için sadece ma- marullar ve soğanlar var. Yaza doğru böyle meyveler, sebzeler çok güzel çıkacaklar. Biz onları hep topluyoruz. Tadları çok güzel oluyor. Annemle salata yaparken yardım ediyorum bu güzel marulları şey yaparken. Bunlar daha bizim kış meyve sebzelerimiz. Daha çünkü burada bir sürü meyve sebzeler oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben çiçeklerden taç yapacağım. Evet arkadaşlar, ben kendi tacımı yaptım. Şimdi size de kısaca yapılışını anlatayım. Bir çiçeği alıyorsunuz. Bolca bir çiçeğin olduğu yere gidiyorsunuz. Sonra bir çiçeği koparıyorsunuz. Onu tırnağınızla ucundan deliyorsunuz. Sonra başka bir çiçeği o, oradan getirerek istediğiniz ölçüde bir tane taç yapıyorsunuz. Tabii sizinki istediğiniz çiçeklerden olabilir. Ben bu çiçeği tercih ettim. Evet arkadaşlar, bizim bahçemiz bu kadardı. Bugünlük görüşürüz.